Şu anda İTÜ ARI Teknokent'te bulunuyoruz. Lenovo ve İTÜ ARI Teknokent işbirliği ile gençlerimize ve girişimcilerimize bir yazılım laboratuvarı ortaklaşa yaptık. Bu laboratuvar iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümünde yazılımların yazılabileceği ve hayata geçirileceği yirmi tane Lenovo ThinkPad, ThinkCentre iş istasyonu ve ThinkVision monitörlerinin olduğu bir laboratuvar. Burada arkadaşlarımız, gençlerimiz, girişimcilerimiz yazılımlarını yazacak, geliştirecekler. Diğer küçük salonumuzda da beş adet Legion bilgisayarımız var. Bu bilgisayarlarımız özellikle yazılım tarafında yazılan oyunların, yazılımların test edilmesi amacıyla konumlandırıldı. Burada gençler ve yazılımcılar tarafından bu bilgisayarlarda oyunlar test edilecekler.
Şu an İTÜ ARI Teknokent'teyiz. İTÜ ARI Teknokent bir teknoloji geliştirme bölgesi olarak girişimcilerin yanında. İTÜ Çekirdek Kuluçka Merkezimiz, İTÜ Magnet İleri Aşama Girişimcilik Merkezimiz, InnoGate Uluslararası Hızlandırma Programımızla her aşamadaki girişimci için farklı destekler sağlıyoruz. Girişimcileri özellikle bu laba bekliyoruz. Yazılım alanında ürünlerinizi geliştirmeniz için hem buradaki donanımlardan faydalanabilir, hem İTÜ Çekirdek'in mentörlüklerinden faydalanabilir, hem de ürün geliştirmeniz için elimizden gelen tüm destekleri sağlayacağımızdan emin olabilirsiniz.